Herkese merhaba. Bugün yabancı dil öğrenmek isteyenlere çok kullanışlı ve aynı zamanda ücretsiz bir uygulamadan bahsedeceğim. Ve linkini açıklama bölümüne koyacağım. Ancak öncesinde bu program için bir bilgisayara ve Chrome internet tarayıcısına, son olarak da tabii ki bir Netflix hesabına sahip olmanız gerekiyor. O zaman bütün bu saydıklarımın mevcut olduğunu varsayarak videoya devam edelim. İlk önce Language Learning with Netflix linkimize girerek Chrome internet tarayıcımıza bir uygulama indirip bu uygulamayı kurmamız gerekiyor. Programı indirip kurduktan sonra Netflix'imizi açıp birkaç ayar yapmamız gerekiyor. Düşündüğünüz kadar zor değil aslında. Gelin hep beraber bir örnek yapıp programın nasıl çalıştığını öğrenelim. Bir kez daha söyleyeyim. Netflix izleyeceğimiz internet tarayıcısı Chrome olmalı. Önce izleyeceğimiz filmi seçelim. Ardından ayarlar bölümünden Netflix ses dilini hangi dili çalışıyorsanız onu ayarlayın. Ben Hollandaca çalıştığım için ses dilini Hollandaca seçiyorum. Sonra Netflix altyazı dilini seçiyoruz. Ben bunu da Hollandaca seçiyorum. Yani Flemenkçe. Ardından son olarak çeviri dilini Türkçe seçiyorum. Ayarlarımızın hepsi bu kadar. Gelelim en can alıcı bölüme. İzlediğiniz videoyu istediğiniz yerde durdurup istediğiniz kadar o cümleyi tekrar ettirebilirsiniz. Aynı zamanda cümle içindeki kelimelerin üstüne gelerek Türkçe karşılığını da görebilirsiniz. Hatta istediğiniz cümleyi yıldızlayıp kaydedebilir, sonrasında bakabilirsiniz. Yan taraftaki 3 çizgiye gelerek diğer özelliklere bakalım. Gördüğünüz gibi burada film içindeki cümleler ve kelimeler var. Kelimelerin de seviyeleri var. Benim açtığım film yaklaşık olarak 700 sözcükten oluşuyor. Aşağıda görünen sayılar sözcüklerin seviyelerini gösteriyor. Buradan istediğiniz sözcüğe gelerek Türkçe karşılığını öğrenebilirsiniz. Son olarak da istediğiniz sözcüğe sağ tıklayıp yukarıdaki seviye renklerini ekleyebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur.